İtopya.com'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ataberk Doğan. Yine harika bir sistemle beraberiz. Bazı arkadaşlar dedi ki kardeşim ya hep EcoBoost, EcoBoost, bizim bütçemiz var. Daha iyi bir sistem yok mu? Var. Olmaz mı? Ne kadar ekmek o kadar köfte. Hazırsanız videoya geçelim. Hemen seriden işlemciden başlayalım. İşlemcimiz Ryzen 5 7600 arkadaşlar. Gayet başarılı bir işlemciyle açılış yapıyoruz. İşlemcimiz 6 çekirdekli 12 iş parçacıklı arkadaşlar. Bununla isterseniz yayınınızı yapın, isterseniz oyununuzu oynayın, isterseniz montajınızı yapın. Karar sizin. Arkadaşlar anakartımız yine Gigabyte'tan. Mert abi görüyor musun? Vazgeçmem. Lakin anakartı söylemek üzere Hüseyin'i davet ediyoruz. Yine bol açlı.
Abi merhaba.
Kardeşim hoş geldin.
Nasılsın abi?
Her videoda artık beraberiz.
Ha, işte anakart dedim mi ben abi.
Tabii. Anakart Hüseyin.
A620M eski yaş model anakart kullandık abi bu sistemde. AM5 soket, yani AMD'nin en güncel soketi. RAM soketi olarak bizim için yeterli, performanslı. M2 soketi yine yüksek hızları destekleyen M2'lere sahip. Gayet güncel, performanslı bir anakart.
Anladım abi. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunda yine 16 GB RAM kullandık ama bir dakika, buradaki RAM'ler DDR5 arkadaşlar. Son teknoloji yağ gibi. 500 GB SSD'miz var. Yine Gigabyte kullandık. Bunu yükseltebilirsiniz, opsiyonel. Ama bence yetiyor ya. Ben bu insanları anlamıyorum. Hakikaten var ya. Kesme burayı ya, koy. 500 abi sen ne olsun <laughs> istiyorsun? Allah Allah. Geldik en can alıcı kısma. Ekran kartı. Sisteme boost dedik. Buna göre iyi bir ekran kartı lazım bize. Ekran kartımız Gigabyte'dan RTX 4060 Ti arkadaşlar. Bu kadar abi. Daha ne olsun ki? Bunun yanında Nvidia'nın dlsss3 desteği de var arkadaşlar. Bu ne demek? Oyunlarda muazzam bir performans artışı. Bunu da bize sağlayan yapay zeka. Yani Nvidia'nın bütün özelliklerinden bu ekran kartında faydalanabiliyorsunuz. Son olarak Thermaltake'ten gayet şık bir kasamız var. 650 Watt gücünde. Yüksek güvenlikli sağlam bir kasa. Öndeki fanları görüyorsunuz zaten. Gayet şık. Tasarımı da güzel. Güvenliği de yüksek bir kasamız var. Ve geldik show must go on diyerekten kasamızın oyun performanslarına arkadaşlar. Bakalım kasamız hangi oyunlarda kaç FPS veriyor, izleyip görelim.
Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçırmayın he. Ben söyleyeyim. Anladın. Kolay kolay demem bunu. Görüşürüz.